Mehmet Arkan Tarım YouTuber kanalımızdan herkese merhabalar. Çiftçiler Konuşuyor isimli röportajlarımız devam ediyor. Evet, yine sahadayız. Çiftçilerimizin sesi ve nefesi olmaya devam ediyoruz. Mehmet Arkan Tarım YouTuber kanalına ücretsiz abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Evet efendim, yorumlarınızı ve desteklerinizi esirgemeyiniz. Röportajlarımız başlıyor. Ee, süt inekçiliğiyle uğraşıyorsunuz. Ee, şu dönemde hayvancılık nasıl gidiyor abi?
Vallahi arkadaş, süt hayvancılığı şu anda çok kötü bir durumda. Bir süt sekiz buçuk lira. Y G pahalılaştı. Hayvan sayısını düşürmek zorunda kaldım.
Kaç tane hayvan vardı abi önceden?
Daha önce benim on beş tane hayvanım vardı. Şu anda kaldı hayvan sayım beş.
Evet. Maliyetler nasıl abi? Yani şu an kaç lira? sekiz buçuk lira.
Vallahi şu anda çiğ süt, e, sıcak süt sekiz buçuk lira.
sekiz buçuk lira mı demiştin? sekiz buçuk lira süt e, maliyeti kurtarıyor mu abi?
Yok abi, kurtarım. Bir çuval yem dört yüz milyon lira.
Evet.
Bir paket saman
Kaç protein veriyorsun abi ineklere?
yirmi bir protein yem veriyorum.
Ka- kaç lira şu an e, yirmi bir protein yem?
yirmi bir protein yem şu anda üç yüz seksen beş milyon lira.
üç yüz seksen beş. E, ne yapmayı düşünüyorsun abi? Ne yapmayı düşünüyorsun yani şu, şu ortamda?
Vallahi böyle giderse hayvancılığı bitirmek zorunda kalacağız gibi geliyor ben hani. Ben şu anda hani hayvan on beş tane hayvandan beş hayvana düşürdüm. yirmi bir protein yem veriyorum. Aldığım süt belli oranda şey oldu. Hani kurtarmıyor bize ya.
Kaç yıldan beri yapıyordun abi?
Ben şu işi beş yıldan beri yapıyorum.
Evet, ilk başladığında nasıldı işler?
İlk yaptığımda çok güzeldi işler. Ama her sene her sene her sene derken bu duruma kadar geldik.
Evet.
Ben bu işi başladığımda yemin çuvalı e, otuz bin liradı. Şimdi oldu otuz T L'ydi.
otuz T L'ydi.
Şimdi olmuş yemin çuvalı üç yüz seksen beş T L.
üç yüz seksen beş T L. Evet.
Ben bu işi başladığımda sılajın rolesini alıyordum yüz T L. Şimdi olmuş sekiz yüz elli T L. Ben bu işi başladığımda samanın balyesini alıyordum on yedi T L. Şimdi olmuş seksen beş T L. Yılbaşına kadar bu samanın yüz T L'ye geçeceğini düşünüyorlar. E biz nasıl çıkacağız bu işin içinden?
Ne yapacaksın abi bu gidişle? Yani
Vallahi böyle giderse ben bu işi sonlandırmayacağım. Yani her gün cebimden gidiyor yani. Ben hani beş tane hayvan dördü düştü. Biri hayvanın biri kuru döneme girdi. Dördü düştü. Verim düştükçe bu sefer maliyet daha da yükseliyor. Ben kendi cebimdeki nakit paramı yediriyorum. Bir kazancım yok benim.
hali hazırdaki hazır paranı hayvanlara harcıyorsun.
Evet. Evet.
Evet.
Ne olmalı abi? Nasıl bir politika izlenmeli? Nasıl, ne yapılmalı bu hayvancılıkla ilgili?
Vallahi abi bunu devlet yetkilileri bize şey yapmaları lazım, yardımcı olmaları lazım, desteklemeleri lazım. Bu çiftçiyi desteklemediği sürece devlet yetkilileri bu iş yani birçok hayvan mezbahaya gider, kesilir yani.
Evet. Çevrende satanlar var mı abi?
Çok hayvan çok çevremde.
Senin gibi.
Herkes zaten bir, bir çiftlik vardı burada ileride Neşete köyünde. Adamda yüz tane inek vardı. Yüzünü de mezbahaya götürdü gitti, kestirdi.
Yani maliyet işin içinden çıkamadı öyle mi?
Bıraktı, hayvancılığı bıraktı. Çıkamadı işin içine. Bir de bu adam bizim benim her şeyim satım. Benim tarlam yok. Ek, ekecek, biçecek, kaldıracak yerim yok. Ben her şeyi parayla aldığım için ben bu hani çıkamıyorum.
Evet.
Bu adamın her şey mahsulü yarı yarıya kendisi temin ediyordu.
Ekiyordu, dikiyordu.
Ekiyor, biçiyor, kaldırıyordu. Ona rağmen adam hepsini götürdü gitti mezbahada kestirdi yani hayvanlara.
Satmak zorunda kaldı.
Aynen. Satmak zorunda kaldı abi. Çıkılmaz yani bu işin içinden. Ben kendi cebimdeki kuru paramı yediriyorum. Hani harcamış olduğum parayı bugün kurtarsam ben bugün satacağım gideceğim.
Evet. Yani kim yaparsa yapsın o o o aşamaya geldin yani.
Kim ne yaparsa yapsın abi. Geldik yani o aşamaya kadar geldim abi. Çünkü ben cebimdeki paramı yedim ya.
Beş tane hayvanın şu an için aylık maliyeti ne kadar sana?
Vallahi şu anki beş tane hayvanın aylık maliyetini ben çıkarmadım. Bir de üç günlük maliyetini çıkardım yani. üç günlük maliyeti bir hayvanın bir günde üç günde bir role sılaj sekiz yüz elli milyon.
Evet. Evet.
üç tane saman ise seksen beş milyondan iki yüz kırk iki yüz elli milyon bir milyar. üç çuval yemiyor. dört yüz bin iki yüz lira. Hemen hemen beş hayvanın maliyeti burada iki buçuk milyar. Yani elektriğin, suyun, kiran, kendi yövmeyen.
Kendi emeğini saymıyorsun yani.
Ben zaten kendimi hobi olarak yapıyorum artık. Kendimi yövmeyemi saymıyorum yani. Hani vatandaş iş yapıyor görürsün. Biz öyleyiz yani.
Dostlar alışverişte görsün mü?
Dostlar alışverişte görsün yani. Hani kazanç yok, sıfır.
Evet.
Kazanç sıfır.
Yani son olarak neler söylersin? Son olarak neler söylersin?
Valla ben son olarak söylemek istediğim şu. Devlet yetkililerinden bu hayvancılara sahip çıksın. Bu yemin fiyatı düşmedikten sonra, bu samanın fiyatı düşmedikten sonra çok hayvan gider mezbaya. Yani insanlar çaresiz durumda. Şu anda bizim gibi ufak işletmecilerin çıkmazdayız yani. Ben buzağımı satıyorum, veterinere veriyorum. Buzağımı satıyorum, saman alıyorum. E, ben kazancım yok ya.
Buzağını satıyorsun, yem parası veriyorsun.
Aynen. E, çalıştığımız veteriner, samancı, yemci. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. beş seneden beri bu işi yapıyorum. Evime bir daha bir tane bu hayvanlardan ben bu parayı kazandım deyip de evime daha toplu iğne almadım ben ha.
Evine toplu iğne bile almadın diyorsun yani.
Ya evet, toplu iğne bile almadım evime. Bu hayvanlardan bugün eşime bu parayı kazandım ben. Gidelim, evin ne ihtiyacı var? Yahut da bir bahçe alalım, bir arsa alalım, bir ev alalım. Yani yok, yok. Yok. Çünkü kendi karnımızı, hayvanların karnını zor doyuruyorum. Benim emekli maaşımı dahil hayvanlar yiyor.
Evet.
Yani vallahi bak, kendi emekli maaşımı dahi hayvanlara aktarıyorum.
Emekli maaşını hayvanlara aktarıyorsun.
Hayvanlardan işte geçim sağlıyoruz. Günlük satıyoruz orada elli kilo süt. Ondan yirmi kilo süt, on kilo süt. Cebimizde günlük kaç para para girdi? elli milyon, yüz milyon, iki yüz milyon, beş yüz milyon. O parayla da evimize çevireceğiz diye uğraşıyoruz yani.
Evet.
Aileme bakıyorum yani.
Yani hayvancılık artık son noktada bıçak kemiğe dayandı mı?
Yani böyle giderse hayvancılığın, hele hele bizim gibi ufak işletmelerin sonu, elimize alacağız en sonunda birer tane çapa. Bağrına ağaç gibi kazmaya gideceğiz, zeytine gideceğiz, incire gideceğiz, günlük yövmeye bakacağız, günlük gelir paraya bakacağız. Yapacağımız bir şey yok başka.
Yani çok kötü durumdayız diyorsun, öyle mi?
Aynen.
Evet.
Yani gerçekten hani ufak işletmecilerin, bizim gibi insanların hani gerçekten işi çok zor. Ben şu işe girdim, hani cebimdeki belediyeden emekli oldum girdim. Belediyeden emekli oldum girdim. Hadi dedik bir şeyler yaparız. Geldik bu hayvan işine girdik. Ama beş seneden beri benim tazminatım komple hayvanlara gitti. Şu anda ben hayvanlarımı satıyorum desem o kaza almış vermiş olduğum tazminatımı, yemiş olduğum parayı kurtaramıyorum.
Yani o tazminatı başka bir yerde değerlendirseydin daha iyiydi diyorsun, öyle mi?
Yani şimdi dediğin gibi ben o tazminatımı başka yerlerde değerlendirseydim, bir hafta bir ev alsaydım, o zaman ev fiyatları mesela tek müstakil evler yüz elli milyardı.
Evet.
yüz otuz milyardı, yüz yirmi milyardı. Ben yüz yirmi milyar o zaman hayvana yatırım yapıp da kalkıp gayrimenkul yatırım yapsaydım şimdi benim evim üç yüz milyar, dört yüz milyardı.
En kö en, en kötü ev zaten üç yüz dört yüz bin liradan aşağıda yok herhalde, değil mi?
Oturduğum yerde para kazanacaktım. Yok tabii şu anda.
Belki daha fazla bile yani beş yüz bin lira.
Yani şu anda eski tepeni yıkılacak ev adam yedi yüz milyar para istiyor.
Evet.
Kafanı üstüne yıkılacak evi. Biz kalktık elimizdeki yüz elli milyara e, hayvana bağladık. Para kazanırız, evimizi alırız, damımızı alırız gibisiyle bizim elimizdeki avucumuzdaki iyiydi gitti.
Senin, senin paran madem şu günün değerinde bir buçuk milyon gibi bir şey madem, değil mi abi?
Aynen.
Çünkü yani senin o dönemde demiş olduğun yüz yirmi bin, yüz elli bin lira evler şu an bir buçuk milyon.
Evet, aynen, aynen bir buçuk trilyon şu anda.
Bir buçuk trilyon diyorlar. Şöyle.
Benim şu anda o dönemde yüz elli milyonluk, yüz elli milyara alacak olduğum ev şu anda bir buçuk trilyon. Hesabını siz yapın artık. Hani biz kalktık hayvana yattık. Yanlış yatırım yapmıştık. Ama neden? Çünkü ben on yedi liraya aldığım saman seksen beş lira oldu. yüz lira aldığım sılaj sekiz yüz elli milyon oldu. otuz liraya aldığım yem kalktı üç yüz seksen milyon oldu. E nasıl çıkacağız biz bu işin içinden?
Yani mümkünü yok yani, çıkılmaz yani.
Evet. Yani hayvanları da çok seviyorsun ama mecburen eğer bu gidiş bu, bu şekilde olursa satacak, satacağım diyorsun galiba, değil mi?
Evet ama şu anki mesele bak, bırak ben hani bir buçuk trilyonu, iki trilyonu. Ben şu anki cebimden yediğim kuru paramla şeyimi hani harcamış olduğum buraya, harcamış olduğum mala bağlamış olduğum paraya şu hayvanlardan çıkarsam ben bugün burada bırakacağım bu işe. Satacağım, bırakacağım, gideceğim. Çünkü ben çoluğumdan çocuğumdan ayrı kalıyorum. Ne için kalıyorum? Acaba biraz kazanır da bir şeyler yapabilir miyiz maksadla. Ama gün geçtikçe bizim elimizden götürüyor.
Evet. Ee, tabii hayvanların başındasın, yalnız kalıyorsun galiba. Hayvanların başındasın, yalnız kalıyorsun gece.
Evet.
Değil mi? Yani kaldığın yerde zaten bahçe arası. Eğer kalmasan zaten hırsızlık olacak.
Evet.
Evet. beş yıldan beri çocuklarından ayrısın.
Evet.
Ee, sıcak yemeğe, sıcak çorbaya hasretsin.
Hasretiz ya.
Evet.
Ha ne için? Yani ben beş yıldan beri çoluğumu çocuğumu terk ettim, geldim bu bahçe elin ovasının yüzünü geldim. Gecem gündüzüm burada geçiriyorum. Acaba diyorum bir şeyler kazanabiliriz mi? Acaba diyecek de hep geri gidiyoruz. Acaba diyecek de hep geri gidiyoruz. E benim ne şeyim var ki? Hani ben yine söylüyorum yani harcamış olduğum paramı kurtarabilsem ben hemen satacağım hayvanlarımı, gideceğim başka bir işlere atacağım.
Evet. Yetkililere ne söylersin abi?
Abi yetkililere ne söyleyeyim ben şimdi? Yetkililer her şey göz önünde. Süt veriyorlar bize, çiğ süt yedi buçuk liraydı, sekiz buçuk lira yaptılar. sekiz buçuk lira yaptılar, bir lira bize zam verdiler. Hemen on lira yemin üstüne geçirdiler. Hemen on lira samanın üstüne koydular.
Bir denetim mekanizması yok mu abi yani?
Bir denetim diye bir şey yok zaten. Herkes serbest piyasaya tutmuş. Herkes fırsatçı olmuş. Herkes fırsatı iyi değerlendiriyor. Olan bizim gibi garibanlar oluyor, çiftçi oluyor.